Burcu, Diyarbakır Baro Başkanı Tahir Elçi'nin öldürülmesiyle ilgili soruşturma devam ediyor. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcısı Ramazan Solmaz, bazı savcılar ve baro tarafından oluşturulan bir komisyon olay yeri inceleme polisleriyle birlikte bu sabah yine Tahir Elçi'nin öldürüldüğü yere, Dört Ayaklı Minare Sokağı'na gittiler ve orada yeni deliller aramak için inceleme yapmaya başladılar. Bir süre geçtikten sonra heyetin bulunduğu yere doğru ateş edildiği belirtildi ve yine çatışma çıkması nedeniyle heyetin orayı terk etmek zorunda kaldığı belirtildi. Sabah saatlerinde daha sokağa çıkma yasağı kalkmadan yaklaşık bir saat önce. Sur ilçesinde bilindiği üzere cumartesi günü Tahir Elçi'ye yapılan ya da Tahir Elçi'nin yaşamını yitirdiği olaydan sonra sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti saat 13 itibariyle ve bu sokağa çıkma yasağı bu sabah saat 07'den itibaren kaldırıldı. Sokağa çıkma yasağı kaldırılmasına rağmen orada iş yerleri bulunan esnaflar temkinliydi. Saat 10-10.30'a doğru insanlar iş yerlerini açmaya başladılar. Biz de oraya gittik. Orada hala Tahir Elçi'nin kan izleri duruyordu. Mermi izleri vardı. Birçok arabada mermi izi, kurşun izi dikkat çekti. Birçok iş yerinin tahrip olduğunu gördük. Camların kırıldığını, içlerinde çökmeler olduğunu gördük. Hemen Surp Giragos Kilisesi'ne giden sokağın başında çok büyük bir çukurun varlığı dikkat çekiyor. O da daha önce 3 polisin yaralandığı bir zırhlı aracın geçişi sırasında meydana gelen patlamadan kaynaklı bir çukur olduğu belirtildi oradaki görgü tanıkları tarafından. Bu arada gazeteci yazar Naci Sapan, CHP Diyarbakır 1. sıra milletvekili adayı, o da oradaydı, inceleme yaptı ve buradaki izlenimlerini bir rapor halinde CHP Genel Merkezi'ne sunacağını söyledi Burcu.